Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking'de gezeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda üç kişiyiz. Furkan, ben ve Miraç.
Aslında arkadaşlar benim ismim Ece değil.
Salak.
Yani evet, Ece değil arkadaşlar.
Ben yanlışlıkla
Arabaları tanıtıp hemen gezmeye başlayalım.
Bu benim B M W'm
yanlış.
Başla arkadaşlar, hemen şurada ilk olarak Miraç'ın B M W'si var.
başlıyor.
İyi ara.
Arkadaşlar Miraç küçük olduğu için değişik değişik şeyler sallamış. Yani,
Ama iyi yani. Yüzde seksen, ben buna yüzde doksan beş veriyorum.
yani uzaktan görünse güzel ama yakında incelendiğinde pa-
Bak boya ama
para etmez bence.
Param yetti hala var ha.
İkinci sırada benim Golf'üm var arkadaşlar.
plakası var.
Gol.
Ha bir de plakası var Miraç. Benim de plakam var. Golf'ümü gördüğünüz gibi
Benim iki tane plakam.
şöyle bahsediyor
Allah
E, logoyu yapmadım şu anlık. İdare etsin diye şöyle bir gülen yüz yaptım.
logoyu yapmadım.
Plakam elli sekiz O S beş yüz seksen beş.
Ben de sana araba çok yavaş.
Yana yine bahsediyor. Şöyle güzel bir jant. Öne çakarlar. Şimdi Furkan'ın arabası. Furkan'ın
Arkadaşlar ben şey yapamadım.
evet. Furkan da aslında B M W ile gelecekti. Ama sonradan vazgeçip McLaren'la geldi. Öyle bir tane yıldırım yaptı. Yapmış.
Ben sanki hiç yapmadım.
Plakası plakası okuyamadım. elli sekiz B N sekiz yüz on bir. Evet. Turkuaz bir tane spoiler takmış.
Ama ben Ege'nin
Onun haricinde Furkan'ın arabasında bir şey göremiyoruz. Gelin şimdi gezmeye başlayalım.
evet.
Arabalar benim.
Hadi binelim araba.
Arkadaşlar bana Ece demeyin diyorlar.
Arkadaşlar Ece araba bu ismi de değil.
Arkadaşlar ben mükemmel B M W'yle
B M W'nin sesi
Ben
gelecektim.
nasıl?
içten süreceğim.
B M W'nin sesi.
Bekle olsa.
Nereye gidiyoruz?
Bir dakika ne?
Ben önden gideceğim.
<coughs> Tamam, yol veriyorum sana.
Beni bekleyin, beni bekleyin.
Yol verdim, al geç. Ha.
O bak görmüyor. Nerede var? Arkadaşlar
Kapımızı da kilitleyelim.
neredesin?
Buradayım.
Hemen benzinliği gidiyorum.
Bombayı aldım.
Arkadaşlar yarım saat bunları hizaya aldım. Şöyle.
Aa ben geri döndüm.
Arada evet. Furkan bir ara düşündü B M W'yi geri mi alsam diye. Haritaları da ayarladık. Hadi gidelim. U atın. Benim adamın eli
Oğlum ben şu an ilerideyim.
Sola dönelim. Haritayı biliyorsunuz zaten. Aa, ilk giden kazanır diyorum.
Bakalım. Hayır, viraj viraj viraj.
Önemli olan siz değil, yiyenler çarpmamak. Şuradan yavaş yavaş gideceğim.
Viraj atlattım. Motoru düzdü. Furkan abi ben fren yaptım tuttum.
Bir herkes bir sağa çeksin.
Tamam.
Şurada ben bir ayarlama yapacağım.
Çektim ben.
Ben de çektim.
Tamam, bekliyorum.
Ve birazdan kalkışı aldım.
Ben de hemen. Arkadaşlar iki dakika ayarlama yaptım. Bekleyin arkadaşlar şurada. Şu an ben sizin bekleyin bir bakayım. Allah Allah. Tamam. Hadi gidelim, hadi hadi. Bir yandan haritayı
Evet, çektim.
Lan ne oluyor? Lan senin ekrana baksam diye ben kaza yaptım.
Benim fırtınam çırıldan sonra
Aa ben de Aha Miraç sen neredeyse yakaladım. Hayır oğlum sen çok hızlı olduğundan dolayı gittin. Yine gitti bak.
Geliyorum. Ama bende de gitti tünelde.
Tünelde, tünelde internet
Ben sağa döndüm artık.
koydum tabii. Miraç bir yavaşlasana.
Öyle şimdi.
Bekle bir. Hazır mısın?
Arkadaşlar
Arabaların H P'si yüksek H P.
ya virajı dönemem.
Aha.
Allah Allah Allah. Allah.
Seni bekliyor.
Kaza kaza kaza.
Arkadaşlar ben de bu yüzden H P'sini birinci oldum. Birinci. Bitirdim. Bitirdim. Ben ne dedim size?
B M W ile gel.
Çarpmamak önemli.
Bugatti ile gel. Bugatti ile gel.
Hız değil, çarpmamak önemli. Verin anahtarınızı.
Hayır ben vermem.
Hadi lan.
Verin bakayım.
Kaç kaçarım lan.
Sen nereye?
Tek McLaren'dan üçüncü olan tek kişisin Furkan.
Kaçarım ki.
Oğlum ben orada çarptıydım. Gidemiyordum da.
Lan beş yüz elli H P'lik Golf,
<laughs>
dokuz yüz yirmi beş H P'lik B M W.
Ben ikinci oldum.
Bu kaç H P? Bu bin yüz altmış bir H P.
Ah, arabanın önüne bak.
O zaman biz tamirciye gidelim, bir de ben yıkayayım arabayı.
Neyse.
Plaka uçuyor.
Hadi beyler yola devam. Tünel var.
Arkadaşlar çok iyi bir videoydu. Bugün bunlara koydum. Bunlar veletler.
Aha.
Daha, daha oyunu oynamayı bilmiyorlar.
Osman abi.
Aynen o sırada benim on dört bin
Günün kazananı Golf. Her zamanki gibi.
Arabanın önüne baksanıza.
Her zamanki gibi ben.
Sen bir dahakine gelsene, sen bir dahakine gel.
Arabada neredeyse çizik yok diyecektim. Şuraya bayağı kırıldı. Lan beni eziyor. Arkadaşlar şurası dışında hiç, aa, burası dışında hiçbir yerde kırık çatlak yok. Sadece orada yanlarken vurduk. Onun dışında yok. Ha neyse arkadaşlar, bugünün galibi az önce dediğim gibi yine bendim. Yok ya.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim artık.
Hayır gelmeyin.
Ya oğlum yarın yine çekeriz. Bu kadar yenilmeye meraklı.
Hayır.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ya ben
Hayır arkadaşlar.
İyi bir videoydu. Sonraki video farklı arabalarla geleceğiz.
arkadaşlar ben aslında beklediğim kadar beş on dakika.
Ya yürü ya, beklemeseydin. Günün galibi Osman Baba Reis.
Aha. Ben de elli.
Yok.